Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet ve bugün yanımda İzzet, Yakup ve Yusuf var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hi guys, buraya yapsana.
Herkes bro.
Evet arkadaşlar, bugün yan hesabımda açacağım bu sefer. Az arkadaşlar, bugün yan hesabımızda 100 tane star hediyesi açacağız. Başlayalım. Zaten bu hesapta bayağı bir karakter eksiğimiz var. Yavaş açarsa taktiğimizi yapacağız. Evet, yavaş açıyor değil mi?
Evet.
Hemen yapalım ve gelelim. Evet, başladık arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı bir şekilde Ender.
3 tane bence, 3 tane sonra efsanevi çıkacak.
Gizemli ya da efsane gelirse yavaş aç.
Evet. Bak bu 1.
Tamam, birazcık da şimdi siz açın.
Bu 2.
Aç abi.
Mal mal izle.
Ya şunu şöyle yapma abi, mal gibi yapma.
Oğlum videoyu durdururum diye şey yaptım.
<laughs>
<laughs>
Yusuf, sen açmak ister misin?
Bence 3 tane challenge yapalım.
Aç Yusuf.
İsterim.
Bak herkes, bak söyleyeyim mi?
Oo, Spike.
Herkes 3 tane açsın. İşte çıkartan çıkartan.
Oh!
Oo, efsanevi.
Oy.
Sakin olun.
Yusuf birisine ceza veriyor. Anladın mı dediğimi?
Hepimiz bir anda.
Yusuf birisine ceza verecek şimdi.
Hayır, boş yapma.
Bu belli değil mi sence? Sence kime vereceğin
Oo, hiper şarj.
Kötü. Baya.
Oo diyor bir de ya.
belli değil mi?
Bul
Baya kötü.
Hiper şarj oğlum.
bir de on bulu sevmiyorum. On bulu sevmiyorum ben.
Sence kime vereceğin belli değil mi bize?
Hadi döndür abi sırayı.
Bu sayılmaz ha.
Tamam mı, aç aç. <laughs> Oo, Gizem'den hep
Sakin ol bir, hemen
Gizemli.
kötü çıkıyor ya.
hemen geçme ya.
Ama Gizem'den gerçekten kötü çıkıyor ya.
Yok ya.
<laughs> Yok ya.
Bana gizemden karakter çıktı.
Efsanevi geldi.
<laughs>
Oha! <laughs>
<laughs> Şansa bak o.
Bunu sana şerefini sana veriyorum.
Oha!
O zaman bir tane Leon var mı?
Yok burada.
Yok mu? Tamam, o zaman bir Leon çıkartalım.
Abart abart. Allah senin
Oh be.
Mal mal herif.
cezanı.
Neyse abi, ben efsane
Benim benimki var
Gel buraya, gel gel.
dedim, çıktı.
ya, şey çıkacaktı, o yüzden oldu ya.
Şımarma. O zaman 1, 2, 3, hadi 4 olsun Yusufcan.
Arkadaşlar bu arada camideyiz.
Oo, 4'te.
Hop bir anda.
Yakup'a bak. <laughs>
Ah be.
Ya olmuyor ya.
Heyecan yaratıyor, heyecan.
Harbi olmuyor ya. Allah Allah.
Bir karakter gelsin ya.
Hadi ya.
Ver bir tane ya. Ya da güzel bir kostüm de alabilir.
Bir karakter ya da kostüm.
Ha, abi biraz sen aç.
Aç İzzet.
Açalım.
<laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz sabote edildi ama devam ediyoruz.
Ay benim elime
Dur dur bak bak bak.
gizemli.
Devam et.
Oğlum heyecan yaratın abi Yakup gibi.
Devam ediyoruz.
Ay ay ay.
Şu bir. Bak bu iki. Bir gizemli. Oo!
Oğlum seni öldürürüm bak.
<laughs>
<laughs> Yine geldi.
Bu çocuk nasıl bir çocuk ya?
Ya abi niye altın çıkıyor ki?
Ama altın geliyor. Altın geliyor.
Altın demek ki bir karakter çıkacak da o yüzden vermiyor.
Ne alaka?
Ne bileyim, ben öyle biliyorum.
Sözümüzde duruyoruz abi. Efsanevi dedik, efsanevi.
O zaman gizemli çıkarayım mı?
Gizemli.
<laughs>
Bir kere
Ah be İzzet.
Yusuf da bir efsanevi
daha bas, bir kere daha. Güzel.
Bir tane daha mı?
patlayacak. Bak Yusuf da efsanevi patlar.
Aman ya.
Şu bir. Bu iki. Oh be. Bir tane daha.
Hadi kostüm versin bari ya.
Allah belanı, böyle şanssız bir hesap görmedim ya. Allah belasını versin.
Diyeceğim ya.
Ne?
Benim en sevdiğim karakter Amber.
Oğlum. Oo.
Oo.
Ben basayım ben.
Elini sür buraya, bekle.
Bence hepimiz aynı anda.
Ne yapacağım?
Lütfen dinle. Elini buraya sür. Şimdi de.
Ama 32 olması lazım ya.
Oo!
Ya ya.
Ne lan?
Bu var herkese çıkıyor ama iyi
Ah be.
Olsun olsun bak. Bu
iyi.
İyi mi?
taktiği uygulayın abi.
Yani altın çıkmasına nedir?
Kaç elmas var?
80'lik bu.
Bende mi? Yine bende.
Iron Nekobi çıkardı abi.
O zaman bir efsane daha patlatırız biz buna. Hadi oğlum.
Altından iyi abi.
Gelenek bozulmasın. Ve hadi oğlum.
Efsane şu an çıkmaz sana.
Hadi oğlum ne oluyor?
Bir tane daha açıyorum.
Daha yeni çıkıyor.
Yine çıkmadı. Tamam.
Ya sal babanı sal ya.
<laughs>
Tamam abi. Oğlum heyecan yaratsa.
Ne istiyorsun İzzet?
Bir gizemli patlat ya.
Hadi son bir tane daha açacağım.
Oha Spike gelecek.
Abi ya. Oha! Destanstan çıkardı lan.
Ya Tuzun klasiklerinden en ucuz kostümler.
Olsun oğlum. Destanstan çıkar.
Oy oy.
Oo!
Ne oldu lan?
Karakter çıktı lan.
Bu.
Gizemli çıkardı lan Charlie.
Abi
Dur dur hemen basıyorsun ya. Bir şey görecektim ya.
Ne yapayım?
İyi arkadaşlar, Charlie güzel bir karakter bu arada.
sen
Bir de
bence.
Bak bir karakter bir kostüm abi.
gizemli yani. Gizemden gelmesini beklemiyordum bu arada.
Bayağı iyiydi Yusuf, helal olsun.
Helal olsun.
<laughs> Tuz'un en sevdiği kostümlerden olan klasik 8 biti de çıkarmadık demeyiz yani.
Helal olsun.
<laughs> İzleyecek mi bakalım ne kadar?
Ha, sen daha mı?
<laughs> Şaka.
Ya hadi ya go.
Ya oğlum ya, üstümde şans yok hiç. Son.
Kaçtayız acaba hiç de bilmiyoruz ki.
Bir tane biraz. İzzet Musa hadi bir efsane gelsin artık.
İzzet'e var, efsanevi çıksın desin.
Oğlum İzzet'e
Efsanevi mi istiyorsun oğlum? Bunu sen niye söylemiyorsun ki? Ver babaya, ver abi, efsanevi çıkartayım.
Hemen çıkart hadi.
efsane diyor.
Ver, ver.
Altın geliyor oğlum.
Sen efsanevi istiyorsun al. Şu bir.
Oğlum yavaş yavaş bas.
Bak 4'te çıkacak. Aa bitti.
<laughs>
Ya oğlum ya, senin şansına tüküreyim ya.
Evet arkadaşlar, bugün yani iyiydi bence. Bir tane Charlie çıktı.
Charlie.
Bir de bir bulalım hemen.
Neko be.
Charlie iyi mi?
Evet. Zaten ultisinde adam direkt etkisiz yani hiçbir şey yapamıyor.
Bir geçmiyor.
Evet, bu da güzel kostümlerden biri olduğu için yani o kadar da pişman değilim. Evet, bugünün kazancımız aslında sadece Charlie oldu ama güzel paramız bakın 47.000 olmuş. Elmasımız zaten bayağı fazla çünkü ben almıyordum bir şey. Bugün videomuz bu kadar, daha fazla video videosu için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Bye bye.